Merhabalar, yayınımıza hoş geldiniz. Bu yayınımızda size Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün 16 Ocak 1923 tarihinde İzmit'te düzenlemiş olduğu basın toplantısından bir parça sunarak onun görüş, düşünce ve önerilerini, o zamana kadar yaptıklarını, ettiklerini paylaşmaya çalışacağız. Konulardan bir tanesi meclisin açılmasından sonra meclisteki hizipleşmeler, gruplaşmalar üzerineydi. Ve burada pek çoğumuzun belki bildiği, belki bazılarımızın yeni duyacağı ikinci grup diye bir durum söz konusuydu. İkinci grubun nasıl kurulduğunu, nasıl oluştuğunu gelin Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün direkt kendisinden biraz dinleyelim. Sonra da kendi yorumlarımızı, düşüncelerimizi birazcık üstüne ekleyelim. Diyor ki bazıları da benden memnun değillerdi. Sonuç olarak bu memnun olmayan kişiler beraber çalışmaya karar verdiler. Sayıları da gittikçe arttı. Durumu idare etmek için kendilerine bir idare heyeti oluşturdular. Bu idare heyetinin etrafında belirli bir grup çalışıyordu. Fakat bu grubun bir adı yoktu. Aradılar fakat kendilerine bir ad veya uygun bir ad bulamadılar. Nihayet dediler ki, biz de Anadolu Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti'ne mensubuz. Biz de o cemiyet tarafından alındık. Bizim de ismimiz aynı. Fakat 2 numaralı grubuz. <laughs> Yani kendilerine bir isim, bir ad bulamamışlar. Sonrasında biz ikinci grup, diğeri birinci grup, Mustafa Kemal'in daha böyle yanında olan grup diyelim. Bunlar da ikinci grup olmuşlar. Yine çünkü onlar da cemiyet mensubu ve fakat bir başka grup adı bulamadıkları için yahut beğenmedikleri için belki de mutlaka, çünkü birileri bir adlar önermiştir. Biz 2 numaralı grubuz demişler. Sonrasında yine Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün aktarımıyla devam edelim. Bu grup zaman zaman azaldı, zaman zaman çoğaldı. Bu azalış ve çoğalışların ise belirli nedenleri vardı. Bunlar da bazı gericiler ama daha çok çıkarcılar. Bunlar kendi menfaatlerini hangi tarafta bulurlarsa, ki bu hani birinci taraf diyelim o zaman veya birinci grup, ikinci grup, hangi taraf kendilerine daha fazla çıkar, menfaat sağlarsa o tarafa yanaşıyorlarmış, o tarafı tutuyorlarmış, o tarafa destek veriyorlarmış.
Bu gibiler, yani bu işte gerici çıkarcı grup dediğimiz insanlar, bu gibiler çok dürüst hareket eden birinci gruptan daima uzak kaldılar. İkinci grup ve ona tabi olan mürteciler mütemadiyen vekillere taarruz ederler, yani saldırırlar. Onları düşürmek isterler ve orduyu eleştirirlerdi. Bakın, orduyu eleştirirlerdi. Şimdi burası çok önemli bence. Arkadaşlar yıl 1920, yani 20, 21, 22 ve bu ordu savaşıyor. Bu ordu kime karşı savaşıyor? Yunan'a karşı savaşıyor. Bu ordu kime karşı savaşıyor? Fransız'a karşı savaşıyor. Bu ordu kime karşı savaşıyor? İngiliz'e karşı savaşıyor. İtalyan'a karşı savaşıyor. Yetmiyor. Hem bunların hem de bunların teşvikiyle yahut talebiyle Osmanlı hükümetinin yurt içinde gerçekleştirmiş olduğu pek çok isyanla, işte Bolu'sundan Balıkesir'ine, Adana'sından Urfa'sına, Sivas'ına, Yozgat'ına, Aydın'ına, neyse buralardaki pek çok isyanla da uğraşıyor. İç isyanlarla da uğraşıyor. Yani dış düşman yetmiyor, iç düşmanlarla da uğraşıyor bir ordu. Ve bu orduyu siz mecliste, hani belki haliniz vaktiniz çok yerinde değil ama meclisteyken yine de elinizde kağıt kalem ile eleştiriyorsunuz. Bakın bu eleştirinin sebebi, asıl sebebi ordunun bizatihi kendisini eleştirmek değildir. O ordunun en değerli subaylarından, en büyük subaylarından olan Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ü eleştirmektir. Fakat ona doğrudan laf söyleyemedikleri için pek çoğu en azından farklı aracılar kullanıyorlar. İşte bu aracılardan, bu kullandıkları araçlardan bir tanesi de ordudur. Yani ordu işte iyi yönetilmiyor diyorlar mesela. Orduyu kim yönetiyor? Ben mi yönetiyorum orduyu? Veya onlar mı? Yok. Orduyu yöneten kişiler belli. O emirleri veren kişi de belli. Ama işte o kişiye laf söylenemediği için ordu iyi yönetilmiyor oluyor. Yani işte ordunun işte şusu eksik oluyor, busu eksik oluyor vesaire vesaire. Şimdi bakın işte tarih okumanın, tarih incelemenin olumlu yanlarından bir tanesi bu. Bu ordu Cumhuriyet ordusu. O dönem tabii Cumhuriyet'in meclis ordusu. Şöyle ki ama milli egemenliği esas almış bir topluluğun, bir oluşumun, bir kurumun, bir kuruluşun ordusu sonuç olarak. Yani halkın ordusu. Yani buradan yola çıkarsak Cumhuriyet ordusu. Her ne kadar hükümetin adı konulmamış olsa da bu bir Cumhuriyet ordusu aslında. İşte Cumhuriyet ordusu, bakın biz buradan neyi anlıyoruz? Daha kuruluş zamanında dahi bu tarz eleştirilerin hedefi oluyor. Ve bu eleştiriler Sürekli devam etti. Yani Cumhuriyetimiz 100 yaşında ve 100 yıl bu eleştiriler orduya karşı devam etti, ediyor, edecek. Lakin son dönemlerde maalesef ordunun çok değerli subaylarımız yine hala olmakla beraber ordunun da maalesef Cumhuriyet ordusu olma vasfı giderek törpülenmeye başlandı. İşte bu acaba o zaman tenkit edip de, o zaman laf söyleyip de, o zaman eleştiride bulunup da bir şey elde edemeyenlerin düşüncesinin şimdilerde hedefine ulaşması demek olmuyor mu? Yani orduyu küçük düşürmek, orduyu güçsüz düşürmek, orduyu belirli çıkar gruplarının, halkın değil veya cumhuriyetin değil, belirli çıkar gruplarının elinde adeta, tabiri mazur görün, yani oyuncak etmek hedefinde iken bu hedef acaba yavaş yavaş ulaşılıyor mu? Ulaştılar mı bu hedeflerine? Yani bu soru işaretleri insanın aklına geliyor. Çünkü bakın daha o zamanlar ya bu adamlar savaşıyorlar ya, birebir savaşıyorlar. Senin malını mülkünü korumak, canını daha doğrusu korumak için savaşıyorlar, ölüyorlar bu adamlar ya. Sen bu adamları eleştiriyorsun. Çok enteresandır. Sonra demiş, devam ediyor Ulu Önderimiz. Zaman oldu ki ordunun dahili işlerine karışmak istediler. Yani ordunun iç işlerine dahi karışmak istemiş bu yaratıklar diyeyim. Hatta ne demişler? Ne gibi tekliflerde bulunmuşlar? Bu ordu ile hiçbir şey yapılamayacak. Bari hiç olmazsa bir kısmını terhis edelim. Diğer kısmını bekletelim. Yani yarı yarıya orduyu terhis edelim. Sonrasına bakalım. Hatta sonra da demişler ki ordu için başkumandana lüzum yoktur demişler. Hatta bu gibi taleplerde de olumsuz oy kullanmışlar. Şimdi orduyu terhis etmek ne demek? Sen savaşıyorsun ya, vatanını koruyorsun. Sen ne demek orduyu terhis etmek? Hatta bu orduya da başkumandan gerekmez demek ne demek yani? Türk ordusu yani binlerce yıl boyunca hep böyle bir mutlaka bir komutanı olmuştur. Ve o komutan çok değerlidir. Komutanı olmuştur. Ve de olması gerektiği gibi olmuştur. En azından hedef odur. Çünkü Osmanlı'nın özellikle son dönemlerinde ne hale getirildiğini maalesef biliyoruz.
Hedef odur. Güçlü, caydırıcı ve gerektiğinde canını vermekten korkmayan kişilerden oluşmuştur. Ki zaten hani deriz ya her Türk asker doğar diye. Gerçekten ben %100 inanıyorum buna. Öyle olmadığını düşünenler Türk değillerdir. Bunu da çok açık söylemekte yarar var bence. Her Türk asker doğar. Vatanı için canını vermekten de gram çekinmez. Cumhuriyeti için de canını vermekten gram çekinmez. Bağımsızlığını elde etmek için de canını vermekten gram çekinmez. Bu böyledir. Ama işte bu ordu için terhis edelim, orduyu dağıtalım diyen, savaşın içindeyken bunu diyen maalesef bazı kişiler de varmış. Hatta onun da bir başkomutana ihtiyacı olmadığını söylemek gaflet, dalalet ve ihanet içerisinde bulunanlar da varmış. Bunu da bu toplantı vesilesiyle öğrenmiş oluyoruz. Diyelim ve yayınımızı burada sonlandıralım. Sonraki yayınımızda buluşabilmek umuduyla hoşçakalın.